Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Ee, değerli dostlarım, Kent için daha önce Aralık ayında, e, Aralık'ın başında bir analiz yapmıştık. Bunda özellikle e, geçilmesi gereken yerleri işaret etmiştik. O yayınımız, o paylaşımımız şu anda halihazırda e, eski paylaşımlarımız arasında duruyor. Hiçbir paylaşımı silmiyorum. Kendime arşiv olarak e, genellikle değerlendirdiğim için burayı. Buradaki e, paylaşımların hepsi gözüküyor değerli dostlar. Şimdi kente e, yeni e, olarak ne söyleyebiliriz ona baktığımızda e, kentte değerli dostlar e, şu bölgede, yani bin otuz ile sekiz yüz yetmiş beş arasındaki bölgede bir sıkışma durumu söz konusu. Bu aralıktan bir türlü çıkamadı. Evet, güzel hacimlerle e, düşüş periyodundan sonra akümüle sürecini yaptı. Güzel hacimlerle yukarı doğru hareketini sergiledi ama yukarıdan ret yedikten sonra tekrar aşağı doğru salındı. Üzerinde olmalı dediğimiz bölge e, Aralık ayı başında da yapmış olduğumuz yayındaki e, halihazırdaki bölge, şu anda o destek şu an e, nihayetinde güzel bir şekilde çalışıyor. E, bunu takip edeceğiz. Ama e, diğer taraftan baktığımızda e, hala sallantıda, hala para giriş çıkışlarında denge durumu söz konusu değil. E, ama diğer taraftan baktığımızda değerli dostlar e, salınım var biraz böyle, hani artık yukarı doğru kırılımlar için biraz böyle hacim görmemiz gerekiyor. Şu an bu salınımı e, destek bölgesi civarlarında çok fazla yapması çok artık borsanın da içinde bulunduğu sığ yapıdan dolayı, borsanın çünkü alternatiflerine artık kaymalar başladı. Bundan dolayı bir e, hafiften böyle ufak tefek orada sallantılar var. Bundan dolayı e, desteğin evet iyi çalışması gerekiyor. Halihazırda daha önce çalıştığı gibi, daha önce direnç olarak da çalıştı, destek olarak da çalıştı. Yine şu anda destek konumunda çalıştığı gibi durması gerekiyor, dik durması gerekiyor ve üç bin otuz hareketini tekrardan yapıp da üzerine çıkabilmek için, şuradaki periyodik hareket yapması için aslında böyle sert yukarı hareketler biraz böyle tedirgin edici hareketlerdir. Özellikle sığ piyasalarda çabuk yorgunluk belirtileri gösterip e, karın alanının çekilmesi durumuyla sonuçlanabilir ki buradaki yapı bunu bize gösteriyor. Spekülatif de zaten bir e, tahta olduğunu söyleyebiliriz e, son dönem itibariyle ama e, diğer taraftan baktığımızda biraz daha böyle altın doldura doldura, kademe oluştura oluştura yukarıya yönlü yapacağı hareketlerde gelecek hacimler daha pozitif etki yaratabilir. E, özellikle bin otuz bölgesine gelirken daha güçlü bir mumla üzerinde kalması kapanış olarak daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdilik öncelikle destek bölgesiyle kararsız yapıdan ve hafif sallanmadan kaynaklı destek yapısı da takip etmemiz gerekiyor. Arkasında da bin otuz, bin otuz iki diye işaretlediğimiz bin otuz bölgesine de kademe oluşturarak yukarı yönlü hareketlerin bir hacim girişi ve para girişiyle izlenmesi ve takip edilmesi gerekiyor dostlar. Burada bir niyet okumaya gerek yok. Düşecek, çıkacak, uçacak, kaçacak tarzında yukarı gelirse yapacağımız hareketleri bilelim. Aşağıya doğru kırılımlarda yapacağımız hareketleri bilelim. Bu noktadaki e, yapılarda bir strateji oluşturmamız gerekiyor. E, bu kağıt şuraya gider, bu, bu kağıt aşağı düşer gibisinden yorumlar e, bizim e, yayın stratejimize çok uymuyor. Bu yüzden e, umarım faydalı ve verimli olmuştur dostlarım. E, sağlıcakla kalın, bol kazançlarınız olsun inşallah.